Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sim kart yuvasında iğne kırıldı. Nasıl çıkartabilirim? Bugün iki yöntemi deneyeceğiz. Birisi mıknatıslı yöntem, biri de çubuk silikon yardımıyla bu şekilde ısıtarak iğnenin kaldığı yere soğuyuncaya kadar bekleteceğiz. Ve bu şekilde elinizde yakabilirsiniz. Evet. Elimizi bu şekilde yaktık. Evet. Şöyle ucundaki kalan iğne parçasını da göstereyim arkadaşlar. Evet, ucundaki iğne parçası şöyle cama doğru tutsak daha belli olur. Eğer çıkartamazsanız bu şekilde mıknatısla da, yani aşağıya mıknatıs koyup bu şekilde de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.